O yüzden burada özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı belli bir çizgiye çekmek adına bu kadar yoğun çabaların niçin gösterildiğini anlamaya çalışın. Ama anlamaya çalışacağımız bir başka şey var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dava ve davetin biraz daha güçlenme ihtimaline rağmen, güçlenebilir beklentisine rağmen bu taviz isteklerinin hiçbirini kabul etmiyor. Neden? Çünkü başlarsanız taviz vermeye arkası gelecektir. İlk tavizi vermek zordur zaten. Bunu zihnimizin bir köşesine not edelim. iki bin on yedinin son günlerindeyiz. Bu, bu düşünceyi bir tarafa not edin bakın. Taviz ilkin zordur. Arkasından ilk tavizi verdikten sonra gerisi kolaydır zaten. İlk suç işlemek insana çok ağır gelir. Alıştırıldıktan sonra arkası çözülür. Çevrenize bakarsanız bunun örneklerini çokça görürsünüz. O açıdan davetle alakalı İslam'ın başkalarına anlatılması, aktarılmasıyla alakalı, süreçle alakalı bilmemiz gereken çok önemli bir kural buradan çıkar. Bakın, davet sırasında taviz vermek ile davet yolunda taviz vermek aynı değildir. Bakın, davet sırasında taviz vermekle davet yolundayken maruz kalınan baskılar nedeniyle, işkenceler nedeniyle, dayanılmaz bir takım sıkıntılar nedeniyle taviz vermek aynı değildir. Can mal kaybının söz konusu olduğu baskılardan dolayı daha önce biz okuduk Nahl suresini, hemen İsra'dan bir önceki surenin son ayetlerinde yüz altıncı ayette Allah Teala buna dair bir ruhsattan bahsetti. Men kefara billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman velakin men şeraha bil kufri sadran fealeyhim gadabu minallahi ve lehum azabun azim. Kim küfrünü açıkça ortaya korsa Allah'ın gazabı büyük bir elin bir azap onlar için var. Ama bunun istisnası nedir? İstisnası kalbi mutmain olduğu halde, kalbi mutmain olduğu halde imanını terk etmesi için, imanı reddetmesi için, Allah'ı inkar etmesi için zorlanan, zor altında kalan birisinin küfür kelimesini söylemesinde bir problem yok. Allah Teala bu istisnayı getirdi. Davet yolundaki baskılardan dolayı tavizin verilebileceğini Allah Nahl yüz altıncı ayette ifade ediyor zaten. Fakat bu ikisi zaman zaman birbirine karışıyor. Bakın çok net ayrı şeylerdir bunlar. Yani birisi ben Müslüman olduğum için benim İslami hareketimden, davranışlarımdan, konuşmalarımdan vazgeçmem için bana baskı yapacak. Ben dinlemeyeceğim. Baktım hayati tehlike var. Tamam, onların dedikleri gibi konuşma ruhsatını verir. Ruhsat. Yapmak erdemdir değil. Yapabilirsin. Problem değil. Kalbin mutmain olsun. Bunu yapabilirken ben birilerine davet yaparken, birilerine din anlatmaya çalışırken kıvıramam.
Allah Teala bu ruhsatı vermiyor. Niye? Zor altında değilsin ki. Anlatman gereken bir şeyi açık ve net bir şekilde anlatman gerekirken insanların arzu ve isteklerini okşamak adına, sırtlarını sıvazlamak adına, onların girmiş olduğu o çizginin, hattın içerisine girmek adına taviz veremezsiniz. Davet yolundayla davet sürecinde taviz vermek farklı şeylerdi. Davet ederken ayrı, İslam'ı yaşarken maruz kalınan sıkıntılardan dolayı taviz vermek elbette bunlar farklı.